Hoş geldin Vefa Sultan.
Sizin yanınızda ne sultanlığı?
Aradığını bulabildin mi Mustafa?
Aşkı olmayan çilede yanmaz. Yanmayan da pişmez. Gitmek dileyen var ise hakkımız ona helaldir.
Senin de şu asandan başka neyin var ki?
Var var. Aşıklarında Rabbi var.
Mevla rahmet pınarından her cana bir katre merhamet vermiştir. O bir katreyle anayı yavruya, yavruyu babaya, canı canana bağlamıştır.
Kibrin ilacı tevazu, hiçlik ve samimiyettir Talip.
Aklımızın kudreti oh, cümlesine aşikar olsun isterim.
Şüphesiz hepimiz ona döneceğiz. Veda etmeden mi gidersin yarel? Veda da vefadan değil midir?
Vefa Sultan Ramazan ayında yeni bölümleriyle T R T bir'de.